Merhaba arkadaşlar. Şimdi yeni bir video ile karşınızdayım. Bu zamana kadarki bütün izlediklerinizi unutun. Canavarların iyiler ve kötüler savaşı olacak. En iyiler en kötülere karşı olacak. Kötüler kötülere karşı olacak. İnanılmaz bir challenge, inanılmaz bir karşılaşma bizi bekliyor. Bu zamana kadar izlediğiniz bütün karşılaşmaları unutun. Yepyeni karşılaşmalarla karşınızdayım arkadaşlar. Evet, yine bugün de en güçlüyü seçeceğiz. Bugünün en güçlüsü kim, ona karar vereceğiz. Evet, ilk savaşımız bakın kimle kim arasında olacak arkadaşlar. Evet, ilk savaşımız Siren Kafa versus Cartoon Cat. Evet arkadaşlar, Siren Kafa versus Cartoon Cat. Başlıyorlar arkadaşlar. Cartoon Cat'e bakın, Siren Kafa'ya bakın. Hangisinin boyu uzun? İkisinin boyları da aynı. Ve başladılar arkadaşlar. Cartoon Cat versus Siren Kafa. Siren Kafa ne yapıyor? Siren Kafa Cartoon Cat'e attı. Siren Kafa tekrar Cartoon Cat geldi. Aha. Cartoon Cat Siren Kafa'nın üstüne zıplıyor arkadaşlar. Ne oluyor? İnanılmaz şeyler oluyor. Cartoon Cat Siren Kafa'nın üstüne zıplıyor arkadaşlar. Bakın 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 bakın. Zıplıyor zıplıyor. Zıplıyor. İnanılmaz şeyler oluyor. Siren Kafa'yı öldürdü galiba. Cartoon Cat bakıyor Siren Kafa'ya. Aa. <laughs> Ben kazandım. Ben kazandım. Ben kazandım. <laughs> Evet arkadaşlar, Siren Kafa kalktı ve onu yendi. Evet, Siren Kafa Cartoon Cat'i yendi. İkisinin karşılaşmasında kazanan arkadaşlar Siren Kafa oldu. Ben de Siren Kafa'yı çok seviyorum. Adamım ya. Evet arkadaşlar, Siren Kafa gidiyor. Şimdi yeni bir karşılaşma geliyor. Bakalım kimle kim karşılaşacak? Hazır mısınız arkadaşlar? İşte ikinci karşılaşmamız. İşte geliyor. Kimmiş? Minecraft versus Godzilla arkadaşlar. Minecraft karakterleri gelecek. Yalnız şöyle olacak. üç Minecraft karakterlerine bir, bir Godzilla gelecek. Çünkü bakalım üç ile baş edebilecek mi Godzilla? Evet, Minecraft karakterleri Godzilla'yı çevirdiler. Oraya aldılar ve vurdular. Godzilla düştü. Şimdi Steve geldi. Godzilla'nın kafasını eziyor ve Minecraft karakterleri kazandı. Minecraft, aha, Godzilla geri geldi. Godzilla geldi. Bir tane buna vurdu. Bir tane buna vurdu. Bir tane bir tane de buna vurdu ve kazandı. Ben daha güçlüyüm dedi ve Godzilla kazandı arkadaşlar. Bravo Godzilla. Evet, Godzilla da yerine gitti arkadaşlar. Şimdi yeni bir challenge daha geliyor. Bakalım gerçekten kimle kim, ben de çok merak ediyorum sizin gibi arkadaşlar. Bakalım kim geliyor işte. Kimmiş arkadaşlar? Huggy Wuggy versus Minecraft Paw Patrol geliyor arkadaşlar. Bakalım Huggy Wuggy versus Minecraft Paw Patrol kim kazanacak? İşte Huggy Wuggy. Arkadaşlar çok korkunç değil mi ya Huggy Wuggy? Evet, Minecraft'tan eleman geldi. Evet, Minecraft mı? Selamlarını verdiler ve karşılaşma başlıyor.
Aa, evet bir tane tekme attı Paw Patrol. Ee, şimdi Huggy Wuggy kalktı. Aa, ısırdı. O dişlerini ısırdı ve oha! Kazandı. Tek attı. Şunun dişlerine bakın arkadaşlar. Şunun dişlerine bakar mısınız ya? Ve kazandı arkadaşlar. Huggy Wuggy kazandı. Maalesef Paw Patrol'ü kaybettik arkadaşlar. Şimdi son challenge'ımız geliyor. Bakalım kimle kim arasında arkadaşlar. Ve hazır olun. Hazır olun, yine müthiş bir karşılaşma. Minecraft Batman versus Kong. Arkadaşlar bakalım ne olacak? İkili geldi. Şu Batman'in karizmatikliğine bakın. Şu benim adamıma bakın arkadaşlar. Şu kaslarına bakın. Kim kazanacak? Oha! Arkadaşlar kim kazandı? Batman kazandı. Batman kazandı. Evet, tekrar bir daha geldi Kong. Şimdi tekrar. Oha! İkisi de kaybetti. Evet, üçüncü karşılaşma geliyor tekrar. Üçüncü kez birbirlerine vuracaklar. Wow! Gene kazandı. Arkadaşlar Batman kazandı. Aferin Minecraft Batman ve kazanan Minecraft Batman. Hoşçakalın. Evet arkadaşlar, bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.